Herkese merhaba. Şu an Çıkrıkçıların tarihi mağazası Çopuroğlu'ndayız. Çopuroğlu yaklaşık bundan altmış yetmiş yıl önce kurulmuş bir mağazadır. Biz de üçüncü kuşak olarak burada faaliyetimizi devam ettirmeye çalışıyoruz sizlerin sayesinde. E, firmamızda, mağazamızda ev tekstili, kumaş, manifatura, perde ürünleri bulunmakta. Nişan alışverişi için, çeyiz alışverişi için, perdelik alışverişi için hepinizi bekleriz. Web sayfasıyla ilgili de Ayteks Web'le çalıştık. Kendilerine ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Onlardan da gayet memnunuz. Herkese teşekkürler.